Güzel şarkıcı Ruslana'nın yanına geçiyoruz şimdi. Hopluyor, zıplıyor, takla atıyor, enerjisinden yerinde duramıyordu Ruslana. Ruslana kıpır kıpır.
Just maybe I'm crazy. The wolf is running, running, round.
Yorulmak bilmeyen sempatik güzel akşam vereceği konser öncesi gazetecilerin sorularını yanıtlıyordu. Türkiye'ye aşık.
Merhaba. Sizi çok seviyorum. Mutluluklar. I'm Ruslana.
Just maybe I'm crazy. The wolf is running, running round. Shiriki-dai, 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 shiriki-dai.
Röportaj sonrası hayranlarının karşısına çıkan Ruslana'nın sahne şovu yürekleri hoplatıyordu. Nefes kesti.
Just maybe I'm crazy. The wolf is running, running round. Shiriki-dai, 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 shiriki-dai. I want you to want me as I is running, running round. Shiriki-dai, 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 shiriki-dai. Forever and ever, go, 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 go.
Bir başka Eurovision birincisi Sertap Erener de başka bir mekanda şarkılarıyla kendisini dinlemeye gelenlere müzik ziyafeti çekiyordu. Kulakların pasını sildi.
Satılık kalpler şehrinde kandım bir aşk masalına. Satılık kalpler şehrinde kaldırdım kalbimi bir vefasıza.
Sertab'ın da keyfine diyecek yoktu. Başarılı sanatçının tek derdi konser verecek alanların kısıtlı olmasıydı. Daha fazla konser salonu istiyor.
Türkiye'de tabii ki genel olarak konser salonumuz olmadığı için tarihi eserleri bu anlamda konser salonu olarak kullanıyor olmamız hoş bir şey. Ama gerçek konser salonlarına da ihtiyacımız var.